El ümmi, ümmilik vasfı peygamberimizin, bunu bize okuma yazma bilmeyen <laughs> diye manalandırmışlar. Çok yanlış. Okuma yazma bilmeyen bir peygamber olur mu ya? Böyle bir saçma sapan bir şey olur mu ya? Yani vahiy katipleri peygamberimizden daha üstün, daha kültürlü. Çünkü onlar yazıyı biliyorlar, yazıyorlar ama peygamber zavallı bir okuma yazması yok. Bu nasıl peygamber, nasıl vahiyde takip etti? Ha bu yazılan kitaplar var ya, aman Allah. Ümmi kelimesinin ne olduğunu bilmiyorlar ki. Ümm anne demektir. Ümmi anneye mensup demektir. Anneden doğduğu gibi ahlaklı demektir. Tertemiz demektir. Bu böyle. Ahlakı bozulmamış demektir. Anasının kucağından çıktığı gibidir. Ümmi bu. Bize böyle demedi. Bir de okuma yazması yok idi peygamberin. <laughs> Bu kadar ticaret yaptı. Hazreti Hatice ile beraber ortaklık yaptı ta 40 yaşına kadar. Efendim. Nasıl oldu bu? Pardon, 25 yaşına başladı. Efendim. 25 yaşında Hazreti Hatice ile evlendi. Daha evvelinden ticaret yaptı. Okuma yazmasını bilmeyen bir adam ticaret yapar. Peygamber oluyor. Nasıl oluyorsa.